Da bu sefer bakın arkadaşlar. Hocamızın sorusu çok güzel bir soru. Ben şuraya bir mesela bir şey koydum. Şuraya bir router koydum. Bunları da buraya bağladım. O zaman ne demem lazım? Bu router'ın arkasındaki şu buradaki network'ü şuraya öğreteceğim. Buraya öğreteceğim. Öbür tarafı öğreteceğim. Bir de terslerini de öğreteceğim. Bu router'a bunun arkasında yeni koyduğumun arkasındaki öğreteceğim. Abi böyle taşıma süre değerinden dönmez. Tamam. Bunun içinde arkadaşlar bunun içinde şöyle bir şey de yapılabiliyor. Dynamic routing yapıyoruz. Dynamic routing. Dynamic routing'de de en çok kullanılanlar RIP, Routing Information Protocol diyorlar. Bunu Microsoft da kullanıyor. Sadece Cisco değil. Hepsi kullanıyor. Tamam mı? RIP. Ondan sonra EIGRP, IGRP, OSPF, BGP ve SS.
BGP çok kullanılıyor.
Bu BGP çok büyük networklerde, biz telekom içinde kullanıyoruz bunu.
Ama uydu
Ondan sonra bu
tezgahda çok kullanılamıyor.
evet yönetimi şeydir, çok çok büyük networklerde kullanılır. En çok kullanılanları söylüyorum arkadaşlar. En çok kullanılanlar basit olduğu için RIP kullanım basit. Bir de OSPF. Çok hızlıdır bu. Çok çabuk öğrenir. Tamam mı? Ondan sonra OSPF. Tamam. Arkadaşlar bu da şöyle oluyor. Bu Dynamic Routing protokollerinde OSPF'i ya da RIP'i öğleden sonra şey yapalım. Ondan sonra ona da bakarız. Burada şuna diyorsunuz ki sen devamlı yayın yap. Ondan sonra dolayısıyla buraya yeni bir router eklendiğinde o diğer routerların yaptığı yayınları otomatik alıyor ve otomatik öğreniyor. Sizin bir şey yapmanıza gerek kalmıyor. İsterseniz RIP'i hemen şey yapalım, deneyelim. Evet, 10 dakikamız mı var? Tamam. Var mı 10 dakikamız? Ara verelim. 10 dakikamız var. Arkadaşlar çok kötü bir şey yapıyorum. Ama bunu sizin için yapıyorum. Sizin için yapıyorum arkadaşlar. Şu router'ı o kadar da ayarını yaptım. O kadar da tanımda yaptım. Tamam mı? Bakın. Hepsi var arkadaşlar. Bu router'ı kapatıyor. Hoca kaydetmediydin. Evet kaydetmedim. Ve açıyorum. Kapattım ve geri açtım. Yaptığımız her şey gitti. Bitti. Tamam. Aynı numarayı bunda da yapıyorum. Geldim ve kapattım. Kaydetmemiştim. Bu arada hatırlatın da açar açmaz kaydetmeyi öğrenek bak. Ağzımız yandı şimdi. Tamam mı? Ve geri açıyorum. Tamam. Ve arkadaşlar bu açıldı ama ondan sonra hiçbir şey yok. Bak.
Sihirbazla ayarlama yapmak istiyor mu diyor. İlk aldığım haline döndü. Ve bitti. O zaman ben ne yapacağım? O zaman hoca bize öğretmişti. Ondan sonra şey yapacağız. Komutları tık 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 yazacağız basitçe. Ve burada yazdığımı buna da çakacağım. Arkadaşlar, hemen öğrenelim ve bunu yapıp araya çıkalım. Şimdi şu router'ın ayarını yapıyorum. Bakın, beraber yaparım hızlıca. İlk önce enable yapacağım. Sonra conf t yapacağım. Doğru mu? Config moda geçtim. Sonra ne yapıyorduk hatırlarsanız? Her bacağın içine girip ilk önce o bacağı ayağa kaldırıyorduk. Sonra bir IP veriyorduk, çıkıyorduk. Bütün bacakları ayağa kaldırıyoruz, IP veriyoruz. Doğru mu? Sonra ne yapmıştık bir de? Sonra da görmediği networkleri static route'da tanıtmıştık. Görmediğin network şu IP'nin arkasında diye. Doğru mu? Yaptığımız bunlardı. Ben arkadaşlar onu yapıyorum. Enable conf t, hatta şöyle hazır yapmışken hostname Ankara diyelim. O router'a Ankara ismini de vermiş olayım. Sinan değil de. Onu da şeyin içine koydum. Şimdi ayarları yapmaya başlıyorum. Bakın ne kadar hızlı yapacağız. İlk önce şu üstteki bacaktan başlayayım. Gigabit 01 bacak. Gigabit 01 bacak. No shut dedim. Açtım. Yukarı giden bacak. Buraya hangi IP veriyordum? Orası birli network. 192 168 1'e 1 vereceğim. 192 168 1'e 1 verdim ve bitti. Bu bacak. Kopyalıyorum şimdi bu bacağı. Aşağı iniyorum. Şöyle ve yapıştırıyorum. Aşağı ineyim, bir daha yapıştırayım hatta. 3 bacak var çünkü. Tamam mı? 3 kere yapıştırdım. Şimdi şu ikinciyi, şunu ayarladım. İkinciyi ayarlıyorum. Şunu. Şuraya ayarlayacağım. Üstteki bacağı ayarladım. Şimdi alttaki bacağı ayarlayacağım. Gigabit 02 bacak. Şurayı ne yapıyorum? Gigabit 02 yaptım. O bacağın ayarı. Aşağı giden bacak hangi IP'li? İkili, 2'ye 1 IP'sini değiştirdim. Bitti. Sıra neye geldi? Öbür bacağa. O bacak, bak ezbere gitmiyor. O bacak neydi? 0'a 0. 0'a 0 yapıyorum şurayı. O bacağın ayarı. Oranın IP'si neydi? Oranın IP'si neydi? 172 16 16 1'di. Hatırladınız? İşte ayarlar bu kadar. Tamam mı? Anlaştık mı? Şimdi bu ayarları çakıyorum ben. Şöyle seçtiğim. Yazdınız mı siz de? Ondan sonra bu ayarları aldım. Şöyle seçtim. Ve ne yapıyorum arkadaşlar? Şu router'a çakıyorum. Evet. Ve paste diyorum.
Paste deyince arkadaşlar ilk önce bir bakıyorum. Olur insanlık hali. Bir yanlış yazdığımız bir şey olur ama şu ana kadar bir hata görmedim ben hayatımda. Hep dikkatli davrandığımız için. Bakın bir ok falan görebiliyorsunuz mu? Yok. Bir yanlış yaptığımız bir şey yok. Hepsini ayarladı ve hepsi de yeşile döndü. Şura hariç. Niye? Çünkü bu tarafı kapalı olduğu için şey yok. Şimdi buradaki router'ı da ayarlayayım isterseniz. Ondan sonra bakın buradaki router'ı da ayarlıyorum. Aynı şekilde bak burayı oraya için bozuyorum. Şurayı. Tamam mı? Şu router'ın da ayarını yapacağım. Enable tamam. Conf t tamam. Hostname Ankara. Abi buna Ankara verdin. Buna Malatya ver. Ya da Sivas verin. Sivas. Sonra gigabit 01 bacak. Evet, şu yukarı giden bacak. Orası kaçtı? 3'e 1 IP'si olacak. Tamam. Sonra şu bacak. O zaman ben şu gigabit 02 bacağını sileyim. Şurayı. Burayı siliyorum. 00 bacağı kalsın değil mi? Orası 00 bacağıydı çünkü. IP'sinde buna uygun. Bu tarafta 172 16 16 2. İşte buranın ayarları da bu kadar. Hazır elinde şablon olunca. Bir dakika. Şimdi burayı da çakıyorum o zaman. Aldım, kopyaladım hepsini ve şu router'a CLI'na geldim. Bakın sihirbaza gireceksin mi diyor. No diyorum. Sihirbaza falan girmeyeceğim. Tam bu haldeyim. Enable'la başlayacağım burada ve paste ediyorum. Bakıyorum şöyle bir. Bir hata mata var mı? Bakın elhamdülillah bir şey yok. Sıkıntı yok. Gayet mükemmel. Şu anda ne yaptım arkadaşlar? Her yerde yemyeşilde oldu. Hiçbir sıkıntı yok. Ama routerlar birbirlerine networkleri bilmiyor. Bu da şöyle oluyor arkadaşlar. Hemen onu da tanıtalım. Sonra araya çıkalım. Şu router'a diyeceğim ki ben sen RIP kullanarak kendi networklerini anonsla diyeceğim. Millete öğret. Bunu şöyle diyoruz arkadaşlar. O kadar kolay ki. Router'a geliyorum. Tamam mı? İki kere yapmak istedim özellikle. Script'in içine eklemedim. İlk önce şuradan bir çıkmam lazım. Bu bir bacağın içinde. Config if diyor. Exit diyerek çıkıyorduk. Çıktım. Şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Komutlar şu. Router RIP. Enter. Birinci komut bu. RIP yapacağız. RIP ile sen kendi networklerini anonsla diyoruz. Router RIP. Enter. RIP'in iki versiyonu var. Versiyon 1 ve versiyon 2 diye. Versiyon 1 broadcast ile, versiyon 2 multicast ile yayın yapıyor. Hızlı yapıyor. Ben de diyorum ki versiyon 2'yi kullan. Enter.
Çok güzel. Sonra arkadaşlar şey diyoruz. Hangi networkleri yayınlayacak? Router'ın yayınlayacağı networkler. Bu birli network'ü yayınlayacak. İkili network'ü yayınlayacak. Bir de bağlı olduğu network var. Şuradan yayınlayacağı için bunu da söyleyeceğiz. 172 16 16 0 yayınlayacak. O network'leri yazıyoruz. Network 192 168 1'e 0. Enter. Bunu yayınlıyor artık. Üst oka basıyorum. Şurayı 2'ye 0 yapıyorum. Enter. İkiliyi de yayınlıyor. Yayınlıyor demek şu demek. Benim arkamda ikili network var. İkili network'e gidecek bir paket varsa siz bana gönderin. Ben onu buldurturum. Yaptığı iş bu yani, dediği iş. Bir de neyi yayınlayacak? Öbür tarafı da söylemek zorundayız. Üst oka bastım. 172 16 16 0. Dikkat edin, bakın IP yazmıyorum. Network'ü yazıyorum. Bunu da yayınlıyorum diyorum. Bu network de bende. İşte bitti. Bu şu anda yayınlıyor. Bu şu anda bağırıyor bütün öbür routerlara. Benim arkamda bunlar var diye. Ama şu bunu duymuyor. Çünkü bu RIP konuşuyor ama bu RIP konuşmuyor. Ayar yapmadık. Bunda da aynı şekilde RIP'i söyleyeceğiz. Şunda. Basıyorum şimdi. Şuna. Neydi ayarlar? Şunu ilk önce exit'la çıkayım. Router RIP diyoruz. RIP yapacağız. Enter. Versiyon 2 diyoruz. Enter. Sonra da network'leri yayınlıyoruz. Hangi network'leri yayınlayacak bu? Kendine bağlı network'leri. Üçlü network ve de 172'li network. Yayınlasın. Network, hepsini yazmak zorunda değilim. 192, 168, 3'e 0. Yayınla. Enter. Bir de network 172, 16, 16, 0. Buradan da yayınla. Şimdi bu yayınla deyince arkadaşlar 1000 tane router varsa 1000 tanesi de öğreniyor. Anladınız mı? Gidip hepsinde bir şey yapmam gerek. Yalnız 1000 tane deyince aklıma geldi. Bu RIP 16 tane router'ı destekliyor. 16 adım. 17.yi desteklemez. Tamam? 16 hop geçebiliyor. 16 adım atlayabiliyor. Ondan sonra bu da aslında çok büyük bir network demek yine de. Ama bilginiz olsun. Ama öbürlerinde 254 tane falan destekliyor. Yani o 254 taneyle uzaya çıkarsın. 254 tane router'ı yan yana koyup ara network'leri şey yapar. Orada bir şey yok ama bu sınır gibi değil de o 16 bile yeter yani. Türkiye'de Telekom'a bile yeter. 16 router geçerek bir yere gitmesi yetmeyebilirdi Telekom'a da ama çok çok büyük networklere bile yeter.
Türkiye 64'ten başlarsa RIP diyor.
Nasıl?
328 255 diye gidiyor ya hocam.
Yo yo, bu bir network'e giderken geçtiği router sayısı diyor. Mesela biz bile hani tracert komutuyla onu görüyoruz ya. Mesela ben ta Amerika'daki Yahoo'ya giderken kaç router geçiyormuşum. Bunu tracert'ta görüyorum. Tracert bir boşluk 8888 diyeyim mesela. Bu işte geçtiğim router'ları bana gösteriyor. Tracert komutu. Bak. Diyor ki buradan yola çıktın dedi. Google'a gideceksin sen dedi. Bak 8'in Google olduğunu anladı. 172.16.01'e gitti. Bu eğitim merkezindeki router'a gitti. Bu oymuş. Oradan 93.155'li Telekom'un bir yerine gitti. Muhtemel bu semt neresiyse Telekom'un oradaki yere. Oradan çıktı. Bu muhtemel Ankara'da olabilir. Buradaki bir atlatma noktası olabilir. Oraya gitti. Oradan çıktı bakın ha yeni gitti bakın Sivas'ın şeyine gitti. Oradan çıktı hala Sivas'ta bir yerde daha gezdi. Bakın. Tamam mı? RIP'le bu 16 tane olabilir diyorum yani. 16 router geçebilerek gidebilir. Bunlar hepsi birbiriyle RIP'le konuşuyorsa. Bakın buradan Ulus'a gitti. Sivas'tan Ulus'a bak. Ulus'tan İstanbul'a gitti. Gayrettepe bu. Bizim omurgalar orada. Tamam mı? Ondan sonra oradan Gayrettepe'den de bir karanlık bir yere girdi. Orayı gizlemiş devlet. Muhtemel orada bir loglama var. Tamam mı? Göstermek istemiyor. Orada bir logladı. Ondan sonra oradan yoluna devam ediyor bizim paket hala. Bunlar geçtiği routerlar ha. Hepsi bir router bunlar. Büyük routerlar ve Cisco routerlar. Bizim yapılar hep Cisco. Büyük yapılar. Oradan bir yere gitti ve kaç adımda ulaştı arkadaşlar? 12 adım. Anladınız mı? Amerika'ya bile 12 adımda ulaşabiliyorum yani. 12 router geçer. RIP en fazla 16 router geçebiliyor.
Bunu kapatıyorlar hocam.
Tabii orayı gizliyor. Çünkü orada bir işte dediğim gibi devletin yasal loglaması vesaire şeyler de olabiliyor. Ondan sonra şimdi öğrettim mi öğrettim. Vaktimiz de geldi. Hemen bir bakayım öğrendi mi acaba? Arkadaşlar son aradan önceki son komutumuz bir router'a sen hangi networkleri biliyorsun? Öğrendiğin networkler neler? Kimi biliyorsun? Sormanın komutu şu. Arkadaşlar yalnız bu tür show komutlarını config değil de iki kez exit dersem bak bir exit dersem buraya çıktı. Bir daha exit dersem config'den de çıktı. Tamam mı? Privilege moda geldi. Enable dediğimiz yere geldi. Burada show IP route komut bu işte. Bana bildiğin networkleri söyle diyoruz. Şurada iki kez exit yerine end de diyebilirdik. End derseniz ta en başa düşen. Ne kadar içeride olursan ol.
Show IP route diyorum. Bana bildiğin networkleri bir söyle diyor. Şimdi o da bir sürü bir şey çıkarttı. Ben şunu biraz büyüteyim. Buna da bakalım. Diyor ki bir kere diyor bak şu 172.16'lı network diyor directly connected. Direkt bana giriyor diyor. Ben o network'ü iyi biliyorum. 172.16'lı IP'leri biliyorum. Başka 192.168 de direkt bana girdiği için orayı da biliyorum diyor. Başka 192 168 birli ikiliyi de biliyorum diyor. Başka bir de R harfi var. Yukarıdan R'ye bakıyorum. R neymiş? R, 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 R. R, aha. R, RIP'le öğrendikleri. Bir de diyor ben RIP'le öğrendim diyor. 192 168 üçlü network varmış diyor. O üçlü network'te diyor 172 16 16 2'nin arkasındaymış diyor. Bir de onu öğrendim diyor. Anladınız mı? Onu da diyor gigabit 00 bacağından öğrendim diyor. Direkt öbürü öğretmiş. Ve bu bakın birli network burada, ikili network burada. Neyi öğrenmiş? Üçlü network'ü. Bizim öbür keratanın öğrendiği şey daha çok olmalı şu. Çünkü bu hem birliği öğrenecek hem ikiliyi öğrenecek değil mi şu? Bakalım bu da öğrenmiş mi? End diyorum. Köke indim. Show IP route diyorum. Enter. Genişleteyim şöyle. Satırların hepsi gözüksün. Bakın RIP'le birliği ve ikiliyi öğrendim diyor. İkisi de 172 16 16 1'in arkasında diyor. Bakın hiç öğretmekle uğraşmadım. Ve artık ben ne yapabilirim? Şundan direkt server'ıma ping atabilirim. Enter diyorum. Ha, ne oldu? Enter diyeyim. <coughs> Bir iki paket broadcast'e gidebilir aradaki network'leri tanımak için. Ama ping atabileceğini düşünüyoruz. Çünkü router'lar birbirinin network'lerini öğrenmişler. Aha atıyor. Dur bir de web sitesine gireyim. Dünya gözüyle yemeğe çıkmadan. DNS var mıydı? DNS'i vardı, yazmıştık. Router açıp kapattık. Dolayısıyla girmesi lazım. Zıt geldi. Mükemmel her şey. Tamam. Ara verdik.